Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Kimyon ya da Latince adıyla Cuminum cyminum, tıpkı hünnap yani Ziziphus ziziphus gibi totonim bir isme sahip olan tek yıllık bir başka bitkidir. Eğer hünnap videomu izlemediyseniz totonim terimiyle ne demek istediğimi anlamamış olabilirsiniz. Yukarıdaki linkten hünnap'a ulaşabilirsiniz. Kimyon Haziran'dan itibaren çiçeklenir ve Ağustos'tan itibaren de tohumlarını oluşturmaya başlar. Kimyon tohumdan üretilebilen, gölgeyi, fazla nemli ve kirli toprakları sevmeyen bir bitkidir. Kimyonun kahverengi ve siyah olmak üzere iki türü vardır. Güney Asya'da yaygın olan ve kaşmir kimyonu da denilen siyah kimyonun tohumları daha küçük ve siyah renklidir. Kimyonun tohumlarından yaygın kullanılan keskin kokulu bir baharat elde edilir. Bu baharat Hint mutfağının bir numaralı sosu olan körinin içinde de kullanılır. Hazmı kolaylaştırıcı bir etkisi vardır ve aynı zamanda afrodizyak etkileri olduğu da söylenir. Kimyon elbette her damak tadına uygun bir baharat olmayabilir. Fakat tip 2 diyabeti olan kişilere kimyon tüketmeleri tavsiye ediliyor. Öte yandan kimyon baskın olan tadı ve kokusu nedeniyle yemeklerde eser miktarda kullanılmalıdır. Kimilerinin kokusu yüzünden sevmediği kimyon şaşırtıcı olabilir ama parfüm endüstrisinde de kullanılıyor. Batı dünyası onu keşfetmeden uzun yıllar önce kimyon pek çok hastalığın tedavisinde kullanılıyordu. Hatta ilginç örneklerden biri olarak akrep sokmalarında kimyon soğan suyuyla macun haline getirilerek yaralara sürülüyormuş. İşe yarayıp yaramadığını sorarsanız antibakteriyel olması nedeniyle muhtemelen sadece yaranın mikrop kapmamasını sağlayabiliyordur diye düşünüyorum. Nitekim bazı akreplerin zehirleri insan için öldürücü düzeyde değildir. Eski Mısırlılar ölülerini mumyalarken kimyon da kullanmışlar. Antik Yunan kültüründe ise kimyon tutkuyu ve sadakati simgeler. Eskiden kimyonun bu özelliğine inanan kadınlar kocalarının kendilerine sadık kalmalarını sağlamak için çaktırmadan yemeklerine kimyon koyarlar, hazırladıkları kimyon ezmesi sürülen ekmekleri kocalarına yedirirlermiş. İzlediğiniz için teşekkürler.